Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte puding yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk yemek videosunda muzlu süt yapmıştım ve güzel izlenmişti. kırk, kırk bir bakayım bir. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Güzel izlenmişti böyle kırk. E, kırklardan üstündeydi. Muzlu süt videosu yapmıştım ama güzel bayağı, yani eğlenmiştim. Şimdi puding yapacağım arkadaşlar. Ama puding yapmasını biliyorum işte, o sıkıntı var, ona bakacağım işte. Puding nasıl yapılıyor? Puding, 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 puding. Ha, muzlu süt yaptım, mükemmel. yedi kişi beğenmiş. Tabii bunun devamını çekmek istiyorum. Tavşan ne yapıyorsun lan sen öyle? Ha, neyse şimdi bakalım puding nasıl yapılıyor arkadaşlar. Hmm. Puding nasıl yapılır? Hemen bakalım arkadaşlar, sonra puding yapmaya başlayalım yavaştan.
Arkadaşlar mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tamam dur ama bana bardak lazım, bardak lazım. Evet arkadaşlar, hemen bu tencereye koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar video için kullandığım da küçük tüp var. Yani video için kullandığım küçük böyle bir tüp var. Ama onu yapacağım. Ama böyle bilgisayarımın altında oluyor. Video çekeceğim zaman güzel oluyor. Kullanıyorum. Video çekmeyeceğim zaman kaldırıyorum, bir yerlere koyuyorum. Her neyse şöyle puding şöyle koyduk, tamam. İlk başta puding koyuyoruz. Şöyle hemen bir vanilyamızı açalım. Oo güzel kokuyor lan. İlk defa puding yapıyorum anasını satayım. Oğlum bu un gibi lan. Oh, güzel kokuyor, güzel güzel. Hemen ikincisini de koyalım. Bunu daha yiyeceğiz acı ya, yiyeceğiz ya. Hop. İkincisini de koyduk. Hemen size şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Hop puding arkadaşlar. Böyle koydum. Şimdi tekrar şu kamerayı ayarlayayım. Benden kadın olur ya. <laughs> Neyse şimdi şöyle bir bardağa süt koyalım. Bir bardak mı? Bakayım. Tamam, pudingi koydu. Sütü koydu, ağzına kadar doldurdu. Bir bardak koydu. Sonra ikinci bardağı koydu. Sonra üçüncü bardağı koydu. Sonra dördüncü bardağı koyuyor.
Dediğim gibi B M
Daha koymuyor. Tamam. Koyduk. Sonra doldur.
Yetmedi. Devam, bekle. Bu süt patlak mı lan? Aa. Sizin verdiğiniz süte tüküreyim. Bekle. Evet arkadaşlar, dört yüze koyduğuma göre ah, birazcık içip kendimize gerekiyor. Bu arada kazadan sonra ilk videom arkadaşlar. Geçmiş olsun yazanlara buradan teşekkür ediyorum. Yani var olun, sağ olun. Böyle birçok kişi geçmiş olsun yazmamış ama bazı kişiler geçmiş olsun yazmış. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım, evet.
Dediğim gibi diğer markaları yaparken de mutlaka arkasındaki ölçüye bakıp ona göre koyun. Diğer marka, başka bir markaya da küçük
Kaşık, bize kaşık lazım. Evet, devam ediyoruz. Bunu karıştıracağız herhalde.
bardağa koyarsanız çok sıvı olur. Şimdi buna ocağa alıyorum. Pudingimi karıştırarak pişireceğim. Karıştırarak
Karıştırıyorum abla.
pişireceğiz. Karıştırmazsanız hamur çıkar.
Biliyoruz ya. Puding yapıyoruz ama bakarak yapıyoruz, ama bakarak yapamıyoruz.
Koyulaşmaya başladı. Kaynamaya bir iki üç dakika daha karıştıracağız. Kaynamaya başladı. Şimdi iki üç dakika daha karıştıracağız.
Neyse ben durdururum arkadaşlar. Birazcık daha karıştırayım. Hatta işte şöyle bir göstereyim. Böyle karıştırıyorum arkadaşlar. Benden aşçı olunur aslında ya. Oğlum şu kamerayı bir yerleştireyim, tamam. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir zamandan sonra hafiften olmaya başladı şöyle. Böyle kalınlaşmaya falan başladı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama kalınlaştı yani. Neyse birazcık daha yapacağım olana kadar. Olduktan sonra zaten size göstereceğim arkadaşlar, kaba falan koyarken. O zaman birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Yani yaptım dedim, az bir şu kaldı. Sütlaç gibi oldu anasını satayım. Bu oldu lan herhalde. Oldu arkadaşlar bu.
Neyse şimdi bir şey getireyim.
Ne yapıyorum arkadaşlar, ben Minecraft oynuyorum.
Evet arkadaşlar. İlk bar tabağıma koydum.
Ama bana abone olursanız bilmiyorum hayatta kalmanın adını M D N C yapacağım ve M D N C yeniden kuracağım.
Ee, vanilyalı. Bu kuracak arkadaşlar, yani soğuyacak. Bir de o var.
Melih! Arkadaşlar Melih'i buldum Amerika'da. Melih Amerika'da buldum kardeş. Fortnite oynayacağım. Melih şu an Amerika'da
Oo, oğlum çok güzel oldu lan. Oh. İlk defa yaptım ama oldu, on numara oldu. Oh mis mis. Oo, ese güzel lan. Evet arkadaşlar, puding yaptım vanilyalı. Burada kaldı. Bunu da dolaba koyacağım, yiyeceğim. Ama yani yiyeceğim tabii arkadaşlar, niye yiyeyim? Neyse bu kalsın. İlk başta bunları koyayım. Sonra gelelim arkadaşlar. Hadi birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, pudingimizi yaptık. Soğudu. Şöyle hafiften bir tatayım hafiften. Şimdi arkadaşlar bitter çikolatalı koyacağım içine. Oo, oo. Abi şunun güzelliğine bak ya. Bir fotoğraf çekmem yok mu? Ama dur, nasıl çekeceğim? Kapatmam gerekiyor değil mi? Evet. Neyse arkadaşlar, kapak fotoğrafını sonra çekelim. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Oh, şunu alıyoruz. Oğlum on numara olmuş lan. Evet arkadaşlar. Daha fazla canı çekmesin arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sefer puding yaptık. Bir dahaki videoda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kanala abone ol.